İyi akşamlar değerli izleyiciler. Bu program benim için diğer programlardan çok farklı olmayan bir program dersem açık eksik kalır. Çünkü bu benim yüz ellinci programım. Ben çok mutlu ve gururluyum. yüz elli haftadır sizlerin karşısında olmaktan, değerli konuklarımla güncel konuları paylaşmaktan çok mutlu ve onurluyum. Elden geldiğince, koşullar el verdiğince yenileri için her zaman ben burada olacağım, hazır olacağım efendim. Efendim bugün programımız iki bölüm değil, üç bölüm. Çünkü üç bölümde üç ayrı konu güncel olarak öne çıktı. O öne çıkan konuları ben e, her bir bölüme ayrı ayrı birer dostum, birer konuğum e, davet ederek e, paylaşmaya çalışacağım efendim sizlerle. Birinci bölüm, bölümümdeki konuğum, kon, konuğum Sayın Gazi Keskin Beyefendi. Gazi Keskin Beyefendi ile biz daha önce birkaç program yapmıştık. Edebiyat konulu programlardı. Bugünkü gene edebiyat konulu ama farklı bir şey. Kıbatek'ten tekrar söz edeceğiz. Ben Kıbatek'ten her sene, bu sene dördüncü senesi benim programımla birlikte e, aslında on beş yıldır etkinlik düzenliyorlar. Birazdan Gazi Bey hepsini ayrıntıyla anlatacak sizlere. E, ben her sene mutlaka bir bölümümü Kıbatek'e ayırıp onların etkinliklerini sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Çünkü çok mutluluk veren, gurur veren, onur veren etkinlikleri var. Geri kalan Kıbatek'in açıklamasını ve yaptığı etkinlikleri birazdan dediğim gibi Gazi Keskin Beyefendi sizlerle paylaşacaklar. Ben bu arada içinde bulunduğumuz haftanın bir önemli konusunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Nedir bu konu efendim? Yerli Malları Haftası. Yerli Mallar Haftası'nda aslında bir bölüm program da yapmak isterdim ama e, işte vakit sıkışıklığından dolayı denk gelmedi. Seneye diliyorum ki daha vakitlice bir program yaparım. Yerli mallarının kullanılmasının gerekliliğini bize ilkokuldayken öğretmişlerdi. Acaba ne kadar öğrenebildik? Aklımızda ne kadarı kaldı? Ülke ekonomisinde yerli malların üretiminin katkısı nedir dediğimizde konuşacak çok şey var ama onları ileride yapacağımız bir programa bırakıyorum. Sadece içinde bulunduğumuz haftanın yerli mallar haftası olduğunu hatırlatıyorum. Gazi Bey hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Onur verdiniz.
Evet, sağ olun, teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz. E, KIBATEK konusunu ben hiç fazla vakit kaybetmeden hemen size bırakayım efendim. Önce Kıbatek'in bir açılımından başlayalım, bilmeyenler varsa diye. Ondan sonra etkinliklerinizden ve bu seneki etkinliğinizden söz ederseniz çok memnun olurum efendim.
Tabii, tabii. Ee, öncelikle Sky T V ekranlarında bizi izleyen tüm izleyicilerimize sağlıklı ve iyi akşamlar diliyorum.
Şimdi KIBATEK açılım olarak Kıbrıs, Balkanlar, Avrasya Türk Edebiyatları Kurumu. bin dokuz yüz doksan sekizde kurdu KIBATEK. Kuruluş amacı dünya coğrafyası üzerinde Türkçe konuşan, Türk dili, Türk edebiyatı, çeviri, bu konularla ilgili nerede Türk varsa, Türkçe konuşan varsa oralarla diyalog kurup oralarda edebiyat etkinlikleri, şiir etkinlikleri, çeviri yapmaktayız. Şimdi biz bin dokuz yüz doksan sekizde KIBATEK'i kurduğumuzda beş altı ülkeyle başladık diyaloğa ama bugün geldiğimiz noktada otuz iki ülkeye ulaştık. Ve KIBATEK olarak senede iki defa bir yurt dışında etkinlik yapılmakta, bir de yurt içinde etkinlik yapılmakta. Yurt dışındaki etkinliklerimiz daha ziyade Mayıs aylarında yurt dışında yapıyoruz. Bu otuz iki ülkenin hemen hemen yarısından fazlasında e, özellikle Avrupa'da ve Balkanlarda hemen hemen hepsinde etkinlik yaptık.
Evet. Bir şeyi hatırlatmakta, hatırlatmak derken bağışlayın, e, e, vurgulamakta yarar var diye düşünüyorum. İzmir merkezli bir kurumsunuz değil mi?
İzmir mer- Tabii İzmir, İzmir merkezli bir kurum.
Onu özellikle vurgulamak istiyorum.
Ee, diğer yerlerde temsilciliklerimiz falan var birkaç yerde ama merkezimiz İzmir'de bizim.
Evet. Evet.
Ve e, yurt içindeki yaptıklarımız etkinlikler de daha ziyade Aralık ayı başlarında yapılmaktadır. Ve her sene KIBATEK bu yurt dışı ve yurt içi Aralık etkinliklerinde dünya coğrafyası üzerinde yaşayan Türklerle ilgili belli bir topluluğu konu olarak kendisini gündem olarak tespit ediliyor. Mesela iki bin on bir yılında Kıbrıs ele almıştık. Kıbrıs yılıydı. Kıbrıs Türklerini işledik.
Evet.
iki bin on ikide de Dünya Ahıska Türkler Birliği'ni ele aldık ve e, Moskova'da Dünya Ahıska Türkler Birliği DATÜB'ün daveti üzerine Moskova'ya gittik. Orada e, altı, bir hafta kaldık. E, bunun üç günü Moskova'da, orada e, Rostov'dan gelen, Moskova'da bulunan Dünya Ahıska Türkleriyle birlikte üç gün etkinlik yapıldı. Hem bilimsel şeyde Ahıska Türklerinin dünya üzerindeki coğrafyaya dağılışları, sosyal yaşamları, kültürleri, dilleri, çevirileri, sanata bakış açıları, bu konularla ilgili Ahıska Türklerini işledik. Ve e, bu otuzuncu etkinliğimizde de yine Ahıska Türkleri buraya geldi ve Türk İzmir'deki e, yedi on bir Aralık e, iki bin on ikideki yaptığımız etkinlikte de Dünya Ahıska Türklerinin ikinci ayağını yaptık burada.
İzmir'dekinde de. Evet.
E, ayın beş Aralık'ta bu büyük etkinlikle ilgili e, Western Oteli'nde basın toplantısı yapıldı. Buna bir takım kuruluşlar, konsolosluk düzeyinde katılanlar oldu. E, katkı koyan kuruluşlar, sponsor kuruluşlarımız falan katıldı. yedi Aralık'ta açılışını e, Eşrefpaşa'daki Konak Belediyesi'nin etkinlik e, yerinde yaptık onu.
Evet.
E, ve orada e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Konsolosluğu'nun sponsorluğunda bir resepsiyon verildi. O resepsiyonla açılışı o gün orada yaptık. Selahattin Akçiçek Kültür Merkezi'nde yapıldı.
Evet.
Esas etkinlik sekiz Aralık'ta başladı. sekiz Aralık'ta on dokuz ülke geldi buraya. Bu ülkelerin gerçekten
Bu sene katılan on dokuz ülke öyle mi? Evet.
tabii tabii on dokuz ülke katıldı. Yani yirmi ülke çağrıldı ama on dokuz tanesi katılabildi. Bir Asya ülkesi izin ve şey dolayısıyla katılamadı. Yani bunlar Azerbaycan, Bulgaristan, Hollanda, Gürcistan, Bosna Hersek, Almanya, Kosova, İran, Slovenya, Makedonya, Arnavutluk, Irak, Yunanistan, Karadağ, Romanya, Hırvatistan, Kazakistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Türkiye. Toplam on dokuz ülke. Şey, gerekirse bayraklarıyla birlikte de e,
Evet. O parlayabilir belki efendim, zor görünür.
tamam, tamam.
Parlar şeffaf olduğu için, evet.
Şimdi e, katılan ülkeler bunlar. Bu ülkelerle öncelikle sekiz Aralık'ta edebiyat, çeviri, dil üzerine bu on dokuz ülkeden gelen çok seçkin konuklarımız geldi. Ee, Avrupa ve Balkanlar Yazarlar Birliği başkanları geldi, milletvekilleri geldi, ee, çevirmenler geldi, akademisyenler geldi ve burada e, her gelen ülkenin kendi e, dillerinden ziyade Türkçe, içlerinden sadece iki veya üç ülke şey kullandık, e, tercüman kullandık. Onlar Türkçe.
Ben aslında onu soracağım. Şimdi bu kadar ülke geldiği zaman tercümansız kaç tanesiyle anlaşabiliyorsunuz diyecektim. Siz söylediniz.
Üç, üç tane ülkede, şimdi bizim zaten Kıbatek'in çeviri kurulu şeyi var, bizim kendi kurulumuz var.
Evet.
E, dört beşe yakın o konuda tercümanlarımız var. Sadece Bulgaristan'dan gelenler, Bosna Hersek'ten gelenler, bir de e, Romanya'dan gelen arkadaşlara şey kullandık, tercüman kullandık. Ama diğerleri e, çok güzel Türkçeyi öğrenmiş kendi imkanlarıyla. Türkçeyi mesela Romanya'dan gelen kendisi burada öğrenmiş Türkçeyi, çok sık gelmesinden dolayı. E, çok da güzel Türkçe konuşuyor. E, üç ülkenin dışında hemen hemen hepsi Arnavutluk dahil şeyde e, kendi dillerinden, kendi ülkelerinin kültürlerini, edebiyata bakışlarını ve şiirlerini kendi dilleriyle okudular. E, sekiz
Aslında duyguları kendi dilleriyle okuyabilmek çok önemli değil mi?
Tabii.
Eğer çeviri çok çok iyi yapılmadıysa şayet e, aynı duyguyu kavrayamayabilirsiniz diye düşünüyorum.
Tabii onları mesela şiir okurlarken, şimdi tercüman kullanırken tabii ki esas yazarın, şairin anlatmak istediği duyguları, düşünceleri e, o anda kelimeleri ifade ederken tercüman arkadaşımız bazı şeyleri kaçırabiliyor.
Evet.
Veya eş anlamda bir kelimeyi anlamını biraz daha e, düşük e, düzeyde getirebiliyor.
Evet.
Ama genellikle bu üç ülkenin dışında diğer gelen ülkelerle çok rahat bir şekilde Türkçe ile anlaşabildik. E, sekizinde akşam bittiğinde e, dokuzunda gelen bu on dokuz ülkeden gelen konuklarımızı biz e, Bergama'ya götürdük. Bergama harabelerini. Çünkü her sene bir e, tarihi bir yeri, mesire yerlerini gelen konuklarımızı alıp götürüp gezdiriyoruz onları.
Sefa Başkanımız da vardı değil mi?
Tabii.
<laughs> Bergama olur da Sefa Bey olmaz mı?
Tabii. E, Bergama'ya götürdük.
Evet.
Orada da Bergama Belediye Başkanı'nın ve Bergama Ticaret Odası'nın e, katkıları vardı. Orada da ayrı bir şölen. Biz şölen yapmayı düşün. Sadece Bergama'da gelen konuklarımızı gezdirmeyi falan düşünüyorduk. Ama çok güzel oldu. E, talep geldi. Bu kadar yabancı konukları madem KIBATEK buraya getiriyor, biz de Bergama olarak onları bir dinlemek isteriz. Onların edebiyat anlayışlarını, kültür yapılarını, şiir okumalarını biz de yaşamak istiyoruz dediler ve bu konuda da orada da bir etkinlik yapıldı.
Evet.
Biz akşam saat üç dörde falan yakın dönmeyi düşünüyorduk ama yedi buçuk sekize kadar orada da hem Bergama Ticaret Odası'nın salonunda hem de Bergama Belediye Başkanı'nın yerinde orada da etkinliklerimiz oldu. dokuzunda ise Gediz Üniversitesi'nde bilimsel ayağı yapıldı bu otuzuncu KIBATEK Edebiyat e, Şöleni'nin. Şimdi her sene biz bir üniversiteyi e, ile görüşüp orada işte Türk lehçeleri okunan yerler var. Türk edebiyatının okunduğu bölümler var. Daha önce mesela İzmir Üniversitesi'nde yaptık. Bir yıl öncesinde Yaşar Üniversitesi'nde yaptık. Bu sene de Gediz Üniversitesi'ni konu olarak seçtik, şey olarak seçtik kendimize. Ve orada çok ilginç gerçekten e, aşağı yukarı elli ülkeden gelen yabancı ülkeden gelen e, öğrenciler var. Türk Dili Edebiyatı okuyan üniversite, Gediz Üniversitesi gerçekten çok büyük bir kampüsü var.
Üniversitede, evet.
Çok güzel bir üniversite. Ee, önceleri biz geçen yıl e, Gediz Üniversitesi'ne, üniversitede Türkologlar var. Türk Dili Edebiyatı okunuyor.
Evet.
Bu konuda dedik biz burada bir etkinlik yapmak istiyoruz Türk Dili Edebiyatı üzerine falan. Ee, olaya biraz şey bakmışlardı. İşte KIBATEK kimdir, nedir, ne yapmak istiyor?
O da bilmediklerinden herhalde.
Bilmediklerinden, tanımadıklarından ama e, bu sene rektör çok büyük bir ilgi gösterdi.
Evet, evet.
Gerçekten biz bir e, Kıbatek'in amaçları tabii, tabii vardı.
Basın toplantısında da vardı galiba, değil mi? Konuşmacı olarak vardı.
Evet. E, yani Kıbatek'in amacını, hedefini, ne yapmak istediğini, Türk diline olan, Türk edebiyatına olan yakınlığını ve katkılarını yakından gördükçe kendi kürsülerinde de böyle bir dilin okutulmasından dolayı son derece mutlu oldular. Ve son derece bize katkı koydular, çok ilgi gösterdiler. Ee, orada da gelen yabancı konuklarımız e, briefing niteliğinde bilimsel bildiriler sundu. E, aşağı yukarı üç buçuk saat falan sürdü bu. Ve üç buçuk saatin sonunda da orada öğrencilere ve konuklarımıza yine e, KIBATEK dışarıdan gelen yazarlarıyla, şairleriyle, konuklarıyla e, bir şiir şöleni yaptık. E, ayın onunda orada geçirdik. on birinde de zaten e, konuklarımız otelden gelen on dokuz ülkenin konuklarını yolcu ettik. Şimdi Kıbatek'in mesela önümüzdeki e, şeyde Slovenya'ya davet edildik. E, Şubat'ta Kıbrıs'ta, Temmuz'da Slovenya'ya gidecek.
Hı hı. Bu gelecek seneki dış etkinliğini Slovenya'da mı?
Ya o Slovenya'da yapılacak. Kıbrıs'a daha önce de gitmiştik ama Slovenya'da yapılacak büyük ihtimalle. Davet edildik, çağrıldık. Hazırlıklarımızı yapacağız. Ee, otuz birinci orada, otuz ikinciyi de yine Gagavuz Türkleriyle ilgili Türkiye'de. Çünkü orada da Slovenya'ya gittiğimizde de Türk topluluğu olarak kendimize, gündemimize Gagavuz Türklerini, dünyada Gagavuz Türklerinin konumları, yaşamları, dünya coğrafyasındaki dağılımları, kültürleri, e, toplumsal, sosyal yaşamları konu olarak e, iki bin on üçte gündem olarak Gagavuz Türklerini seçtik.
Çok iyi.
Her sene e, bir Türk topluluğunu konu alıyoruz.
Evet.
Her sene.
Ve aslında Türk toplulukları dünyada o kadar çok ki daha yıllarca işiniz var sizin demek ki.
Tabii, tabii, tabii.
Ben şöyle bir şey sormak istiyorum. Galiba programı bitirdiniz siz yaptıklarınız, değil mi?
Yok, yok var. Bir, birkaç da şey var.
Var mı? O zaman söyleyin, sonra sorayım ben, evet.
Yani burada e, özellikle de e, şimdi Kıbatek'in Bunu yaparken biz bu KIBATEK'le ilgili dışarıda sivil toplum örgütlerinde, kurumlarda, kuruluşlarda bu tür büyük etkinlikleri yaptığımızda KIBATEK'in gerçekten çok ekonomik olarak büyük bir kuruluş olduğunu falan sanıyorlar. Hayır, sıfır bütçeyle çalışan bir kurumuz biz. Sıfır bütçe, hiçbir şeyimiz yok ama gerçekten çok büyük organizasyonlar yapıyoruz.
Evet.
Bunun nedeni de şeydir, yani KIBATEK'i e, diyalog kurduğumuz, ilişki kurduğumuz, bize destek veren, destek veren kuruluşlarımız KIBATEK'i çok iyi tanıdıklarından, KIBATEK'in amacını, hedefini, çalışmalarını yakından takip eden ve destek veren kuruluşlarımız sayesinde bunları yapıyoruz. Şimdi tabii burada KIBATEK'e destek veren kuruluşlarımızdan da ben...
Yani isim, özel isim söylemeyelim lütfen.
Yok, özel değil, değil.
Tamam.
Yani şunu sadece söyleyeyim.
Mesleki olarak söylerseniz olur.
Destek olarak şunu söyleyebilirim.
Tabii.
on yedi on sekiz tane kuruluş, bunda belediyeler var, sivil toplum örgütleri var, şunlar bunlar var.
Evet.
Kurum olarak KIBATEK'e destek veriyorlar ve her geçen yıl bu biraz daha genişliyor.
Genişliyor. Artık tanıyorlar sizi tabii.
Tanıyorlar ve kendileriyle diyalog kurmadığımız için bize sitem eden e, bir takım sivil toplum örgütleri, kurumlar da var.
Evet.
Mesela dışarıdan gelen bize bu sene mesela altmış altmış iki tane dışarıdan gelen, gelmek isteyen konuğumuz vardı müracaat eden. Ama biz bunları tabii ki e, yol, konaklama, e, ulaşım, yemek vesaire şeyleri bizim şeyimizi aşıyor her geçen gün.
Tabii.
Bunun için de elemek zorunda kalıyoruz. Mesela altmış iki taneden otuza düşürdük. Bu sene KIBATEK'in şeylerini, dışarıdan gelen konuk sayısını otuza düşürdük.
Evet.
Önümüzdeki sene inşallah bu <laughs> artar, artar sanıyorum.
Sponsorlar artarsa sayı da artabilir, değil mi? Evet.
Daha da genişliyor. Her geçen gün daha da genişliyor.
Evet. Çok güzel. Bir iki dakikamız kaldı. Ben kısaca bir şey soracağım size efendim.
Tabii.
Şimdi dünyada çeşitli ortaklıklar var. Yani ticari ortaklıklar, siyasi ortaklıklar, e, askeri ortaklıklar, bir sürü şey var. Yani ben o gözle bakmıyorum da şunu soruyorum. Türk dili bizim sizin bu davet ettiğiniz ülkeler gibi ülkeler arasında böyle bir başlangıç olabilir mi acaba?
Olabilir. Özellikle de şu konunun altını çok iyi çizmek istiyorum. Şimdi e, sanat ve özellikle de sanatın edebiyat dalı dünya coğrafyasındaki toplulukların birlikteliğine, birlikte hareket etmesine, diyalog kurmasına ve toplumsal barışa çok büyük bir hizmeti var.
Evet.
Biz bu şeyde, büyük etkinliklerimizde birbirleriyle savaş halinde olan iki üç ülkenin konuklarını bir araya getirdik burada. Yani siyasilerin başaramadığı
Evet. İşte buna benzer bir şey diyorum. Dil ortaklığı acaba bir şeyler yapabilir mi?
dil ortaklıkları var. Yapı, yapılabilir bu konudaki e, şeyde, uluslararası şeyde de çalışmaları var KIBATEK'in zaten. Yani e, özellikle Balkan ülkeleri arasında çok büyük bağlar var.
Çok güzel bir şey.
Bu bağları geliştirmek, güçlendirmek e, Dil sayesinde, kültür sayesinde o toplulukları birbirlerine daha kaynaştırmak, daha yakınlaştırmak ve toplumsal barışın sağlanmasına dediğim gibi çok daha güzel bir örnek çalışma yapıyor.
Evet, bunun peşinden gelecek başka gruplar olmalı. Şimdi siz sanatla, edebiyatla uğraşıyorsunuz ama bunun arkasından sizin yanınızda olacak, hani bu ortaklıkları güçlendirecek başka kurumlar, kuruluşlar da olmalı.
Evet.
Arkasından gelmeli bunlar diye düşünüyorum.
Tabii, tabii, tabii.
Bu başarılı çalışmalarınızı her sene olduğu gibi canı gönülden kutluyorum efendim. Buraya kadar da zahmet ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Estağfurullah, lütfen, ne demek?
Kısa bir bölümde olsa Kıbatek'i anmadan geçemezdim. Çok teşekkür ediyorum efendim.
Biz teşekkür ediyoruz KIBATEK olarak.
Sağ olun.
Hem e, Sky çalışanlarına, Sky programcılarına teşekkür ediyoruz. Böyle bir e, imkan tanıdığı için artık biz Sky'ı biz kendi evimiz gibi görüyoruz.
Elbette. Elbette efendim. Her zaman da öyle, her zaman da öyle olacak zaten.
Bu bakımdan da teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
KIBATEK adına teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum. Değerli izleyicilerimiz, ikinci bölümde bir başka konum ve konuğumla birlikte olacağız efendim.